Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Ustası elli sekiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, ağaç evimi, hatta şuradaki ağaç evimi göstereyim size. Şu ikinci kattı arkadaşlar, ya bu ne? Şuradaki evi göstereceğiz arkadaşlar. Göstereceğiz değil, hatta düzenleyeceğiz. Şimdi bakın burada e, ben bir liste yapacağım. İlk öncelikle şunları kıracağım. Bunları aldım. E, örs kalsın. Şu tabelayı alacağım. Tamam. Şimdi burada buraya kömür gideceğim, kasacağım. Kömür. Aa, kurutulmuş su yosunu. Tamam neyse. Buraya ben sarı yatak, bir de kırmızı yatak alacağım. Ee, amatist var mı? Amatist yok galiba. Tamam. Galatasaray bin dokuz yüz beş. Tabii ki de ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Bu, e, burayı düzenleyeceğim. Burayı düzenleyeceğim. Gideceğim oraya, başka şey bulacağım. Ya bu ne? Arkadaşlar doğum günüm için annem e, şey hazırlık yapıyor galiba, o yüzden. Şimdi gideceğim bir sarı yatak bir de kırmızı yatak alacağım. Ama ilk öncelikle Apo'dan bir izin almak lazım. Apo!
Ha?
Şey, e, üç tane sarı üç tane kırmızı yün alabilir miyim?
Al al.
Al, alıyorum. Al, al, al. Alıyorum. Arkadaşlar Apo'nun burada yün farmı var. Şimdi neyse. Ama altı tane yatak. Tamam, bunları da alayım ben.
Ben de çıkıyorum. Ben de ayrı bir video yapacağım.
Tamam.
Ya da videoyu
Beraber video çekelim istersen. Neyse. Şimdi arkadaşlar bende yeteri kadar tahta olduğu için bir craft burada varmış, tamam. Aa, ne bu? Aa, şey temizlik bezi. Yeni gelen modda. Arkadaşlar lan. Şimdi şunu yapıyoruz. Şu, şu sandalyeyi değiştirmem lazım acil. Annemden doğum günü hediyesi yatak, şey yatak değil ya.
yani sen de ne yapıyorsun?
Şey isteyeceğim arkadaşlar. Ben e, şey ağaç evimi düzenleme videosu çekiyorum.
Tamam gel ben düzelteyim. Birlikte yapalım.
Oğlum yatak yatak gitti, bir dakika.
Benim videomu da birlikte yaparız. Ben de senin videonu birlikte yaparız.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Tamam şimdi e, nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Ya şey eski haline döndürüyorum işte. Biraz daha güzel yapacağım. Şu ametistleri kıracağım. Yeri şey yapacağım.
Tamam o zaman ben gidip odun kasıyorum.
Tamam. Ee, ne yapsak? Şimdi bu tabeladan biz ne yazalım? Ee, tamam bir saniye.
Altın, altları yün yapsana.
Camları. Altları yün mü yapayım? Doğru aslında altları, altları yün yapacağım, tamam.
Daha iyi olmaz mı?
Ama şimdi e, bana şu ametistleri kıracağım ben. Dört tane de cam lazım. Şimdi ilk öncelikle şu ametistleri kırmakla bir başlayayım ben. Çünkü arkadaşım Apo'nun e, bir ihtiyacı olmuştu. Ta odunla ben de hemen zaman olmadığı için evimi kırıp kırıp getirmiştim, götürmüştüm ona odun.
Evet.
Kırın, kıralım şu ametistleri.
Peki ne olmuştu biliyor musun?
Ne olmuştu? Ama yeter artık.
Creeper patlamıştı köylü evinde.
Evet. E, but. Buton. Tamam. Şimdi yeri kıracağız.
Oğlum bu ne? Hepsi adamların hepsi bana saldırıyor ya. Kalkan var yanımda Allah'tan.
Bunları şimdi topluyoruz. Bize bayağı bir ametist çıktı.
Acaba ben kapıları açalım.
Ee, burada servetim tabii ki de dolu olduğu için nereye koyalım?
Eşyaları da yap.
Ametist parçası, ametist demeti. Ya of. Şimdi bu sandıkları da, aa, ben bu sandıkları da düzenleyeyim. Doğru. Şimdi arkadaşlar e, ilk öncelikle tahtalar, yani sonra şöyle şeyler koy bunları, taşlar. Bu da taşlar, top, torpak, toprak yani. Tüy buraya. Şunu alacağım ben şimdi. Üç tane olmuş. Tamam. Şimdi bakalım üstte ne yazıyor. Hatta şey yapalım. Ya Apo benim dükkanımı kırmışlar ya. Baştan sona kadar.
Kim?
Bilmiyorum, biri kırmış ama kim ya?
Hangi dükkanını?
Ya eskiden yaptığım bir dükkan vardı ya, onu kim kırdı acaba ya?
Ne oluyor ki?
Yani çok sinirlendim ya.
Düşünmem lazım.
Şimdi bunu koy, bunu koy, koy.
Ben yapmadım, sen yapmadıysan ya ben senin ya Mehmet.
Hayır. Mehmet. Ya ikisinden biri.
Hmm.
Bana kaç tane cam lazım? Bir saniye.
Ben odun kasıyordum.
Ee, buraya odun. Yani o zaman bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, dört. Şöyle tamam.
Ne kadar odun getir gerekiyor sana?
Ya bir stack şu anda lazım bana.
Tamam. Anam düştü.
Ladin ama.
Hayır ya, ben meşe kasmıştım.
Tamam, ladin lazım. Ladin oğlum, meşe bende de var zaten. Ladin orada var. Sen de video çekiyor musun şu anda?
Şaka yapmıştım, pardon.
Lan!
Oha!
İskelet tek attı Apo'yu.
Oğlum ben daha yukarıda iskelet beni nasıl tek attı?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Üç kalbim vardı lan.
Ee, buraya fırınlar bak. Dekoru iyi de içi iyi değil. Ya gidiyorum tekrar. Ha. Ben de şu en sandığımı düzenleyeyim o zaman ya. Şimdi bakın buraya ben zümrütlerimi koyacağım. Böyle lavlar.
Nereye koyacağım?
Amatist zımbırtıları. Ölmeme totemi. Bu benim işim arkadaşlar. Ee, şablonlar, yemek, servis. Ağır çekerek lav atacağım ben bunu. Engel aç no.
Oha yine iskelet vurdu.
Engel mi? Ben seni engelledim mi? Ben seni engellemedim. Bir saniye arkadaşlar. Biraz e, kaldırdım dedim. Şimdi ben Mehmet'i ne zaman engelledim? Dur bir saniye, bir yazı yazdım Mehmet. Tamam Apo, versene bana, ben de koyayım. Oyun kasıyor ya, ya da ekran. Oğlum versene. Apo.
Gel. on altı tane vermişim ya. Al bunu da. on beş tane pardon.
Tamam. Şimdi buraları biz nasıl yapacaktık? Buraları böyle değil mi?
Renkli yap, yünle yap, yün.
Yok bekle. Ya bana biraz daha lazım olacak.
Bir şey oldu.
Apo bekle şimdi. Bunu kıracağız, bunu kıracağız. Bunu yerleştireceğiz. Butonu alacağız. Butonu buraya koyacağız. Bakalım bu açılıyor mu? Açılıyor, tamam. Buraya koysana.
Bir şey var.
İki, iki ladin buraya koy. İki ladin. Hı, tamam.
Ha.
Apo şimdi bak şöyle yapıyoruz. Lan buradaki tahta nereye gitti? Ya of.
Ha bana gelmiş, kırmışsın birisi.
Apo bak şimdi bana cam lazım. Bak.
Bakayım. Can mı?
Cam. Şimdi bak.
Elimden alıp geliyorum.
Tık tık. Lan! Arkadaşlar Manhunt videoları gelecek bu arada bugün.
Ne? Ne?
Mehmet Manhunt sunucusunu kurmuş.
Aa Mehmet o yüzden, o yüzden ee, o konuşamadım. Konuşamadım diyorum ki. Mehmet o, o yüzden mi çıktı?
Ya evet şey kurmuş sonra yemek yiyecekmiş.
Hmm. No, bende ince cam var, olur mu?
İnce cam da olur.
Tamam.
<sighs>
Tamam.
Tamam sen şimdi şu ladin store'lara koymam lazım. Tamam. Buraya yatağı ben tekrardan koyayım şimdi. Tamam.
Tamam. Video bu kadar mıydı?
Bitti arkadaşlar bu kadar. Video bu kadardı evet.
Ya.
Arkadaşlar bugün bir tane de Manhunt videosu çekebiliriz. Yani takipte kalın. Yani her an Manhunt videosu böyle kararına ulaşabiliriz. Çünkü arkadaşım Mehmet Manhunt sunucusunu kurdu. Şimdi ben hayatımda ilk defa Manhunt yaptığım için yani biraz şey fokuslanacağım. Sizinle çok konuşamayacağım.
Evet.
Yani bir de iyi, çok da iyi oynayamayabilirim. Çünkü ilk Manhunt'ım iki kişi kovalayacak beni. Yani kovala, kovalayacaksa. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.